Ömür kıskanç mısın?
Ben şöyle kıskancım. Şimdi hani 7 ölümcül günahtan bir tanesi kıskançlıktır ya, ama o haset anlamında kıskançlık. Ben kimsenin bir malını, mülkünü, bir şeyini, osunu, busunu, güzelliğini falan hiç onları hayatım boyunca kıskanmadım. Hani ikili ilişkilerde
Niye kıskansın? Hepsi var zaten.
ne alakası var, Allah Allah, olur mu?
<laughs> Öyle bir şey dermiş işte.
Burada ya işte tam o radyo programındaki tarzı yakaladık şu anda.
Şakası için şakası. <laughs>
<laughs>
Enfes.
Yakalasın.
Birazdan yolacaklar birbirlerini. İdare edelim. Buyurun.
Yani o dediğim gibi 7 ölümcül günah kısmındaki kıskançlıktan yok bence, eminim. Hani tek olmayan diyebilirim. Ama ikili ilişkideki kıskançlığım öyle çok aşırı boyutlarda değil ama olması gerektiği kadar var ve o kıskançlığın ben olması gerektiğini düşünüyorum. Olmadığı zaman, o bittiği zaman, kıskançlık bittiği zaman da o ilişkilerin çok fazla gitmediğini, en azından benim ilişkilerimde öyle oluyor. Çok fazla gitmiyor. Kıskanarak bir şeyleri besliyorum ben, besleniyorum.
Aşk ve şiddet ilişkisi mi sizinkisi?
Yok canım. Abarttın Mesut iyice, yani biz burada şey
<laughs>
Ben bir çalışıyorum ya.
yapıyoruz, samimi olmaya çalışıyor.
Ya biraz
Hayır hayır.
<laughs> Samimi
Ya
<laughs>
olmaya çalışıyorsun sen hançerle
samimi olmaya çalıştım da
neden öyle diyorsun?
vuruyorsun ya.
battık mı acaba? Yok öyle bir şey yani.
<laughs>
Aşk, şiddet biraz şey gibi değil mi o? Neydi bir...
Ama niye kavgalardan besleniyoruz?
Şiddetli aşk olabilir ama.
Bence doğru bir şey söylüyorsun.
Ama şiddet başka bir şey.
Hani şiddet derken o anlamda söylemiyor
Yani
Şiddetli aşk ya.
tabii ki.
tartışma bizimki kavga boyutlarına nadir. Tabii ki herkes, bütün çiftler yani kavga etmiyoruz diyen çiftlerin de yalan söylediğini düşünüyorum. Böyle bir şey söz konusu değil ama tartışırız. Yani farklı iki insanız çünkü
Mesela ben 2 gün şey yapmadığımız zaman, iyi geçindiğimiz zaman hakikaten sıkılıyorum.
bu kadar değil. Bu kadar da açık
Bu ilginçmiş ya.
Ben sıkılıyorum.
olmasaydım benim. <laughs> Yani abarttın ya. <laughs> Şimdi dozu yok mu bunun?
Bu ilginç. Aa, ne oldu?
Yani evet iki gün normaldik, şimdi kavga edelim. Tabii ki.
Dedim sana bu akşam çok samimi olacak diye.
Evet ya.
<laughs> Ya.
<laughs>
En güzel hangi yemeği yapar?
Şimdi ben mümkün olduğu kadar et yemeklerine karşıyım ama et yemeklerini çok güzel yapıyor. Çok fazla et yiyor, ona da karşıyım ama yapacak bir şey yok.
Urfalı adam ya. <laughs> Protein almak lazım diyoruz ama evet yani karşısa.
Ama guta kadar gitmeye <laughs> gerek yok, protein almak lazım.
Ha, guta kadar.
<laughs>
<laughs> Evet, guta kadar gitmemek lazım.
Yani.
Peki daha kritik.
Yani bu işte biraz daha sofistike bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Heh.
Şuna mangalım, işte şey setim, bilmem ne falan böyle işte o bonfileler.
Ya önlüğü var Mesut, yemin ediyorum önlüğü var. Şöyle bir önlük, evet.
Hadi canım.
Gelmen lazım ama
Aa.
Ve önlükten böyle maşalar, bilmem neler bir şeyler sarkıyor.
görmen lazım yani beni. Tabii canım böyle setim var.
Ve misafirler onlarla karşılanıyor.
Bayağı kovboy
Onlardan böyle çıkıyor bir tanesi, işte köfteler ayrı, bilmem neler ayrı.
maşalar, işte şeyler
Abi o ne niptak
Çok fena.
falan filan.
gibi çıkartıyor adam.
Tabii tabii.
Ama işte şey, o cerrahlıktan kalma bir şey de olabilir mi?
Aynen öyle yani bildiğin, estağfurullah bilemiyorum da yani o keyif almakla alakalı bir şey. Cidden çok güzel bir set aldım kendime. Çok da büyük bir mangalımız var, bahçemiz var, böyle keyifli.
Oh maşallah.
Dostlarımızı ağırladığımız zaman arkadaşlarım şahit oldular. Geçen de bütün orkestrayı ağırladık böyle. Tezgah kurduk, önlüğü giydik.
Oy oy oy.
Ondan sonra ağırladık hepsine güzel işte falan filan. Çok seviyorum.
İnan, yani Ömür onu da anlamıyor mesela. O oturuyor sandalyede, diyor ki masaya hadi gel beraber yemek yiyelim diyor. Biz mangalın başında şey yapıyoruz hala. Fitil oluyor bana yani ne diyor? Ben diyorum keyif alıyorum bu işten. Yani onun keyfini erkekler biliyor belki. Yani bu bir erkek zevki herhalde.
Aynen öyle. Bir de bir Urfalı bir dostum var, Vedat Bayrak. Hakikaten de yani böyle toplanırız 500, Alfa'nın sahibi biliyorsun. 500 kişi toplanırız. Abi mangaldan kaldıramazsın adamı. Çünkü bu işi orada seviyor. Çiğ köfte yapıyor, mangalın yanında bilmem ne yapıyor falan filan.
Evet.
Öyle hakikaten şey oluyor.
Ya başka bir şey yani o getirip böyle tezgahın üzerinden oturup tabağa getirip insanlara verip böyle gözünün içine bakıp onu yerken o aldığı keyfi görmek, sonra koşa koşa tekrar mangalın başına gidip o mangalın başında küçük küçük atıştırmak falan.
Peki
Bunun keyfi başka bir şey ve Ömür'e bunu anlatamıyorum.
müthiş bir şey.
Sürekli kızıyor, niye gelmiyorsun buraya? O da şu açıdan mı diyor ki işte davet ettik bu insanları, masada oturuyorlar, yemek yiyorlar, sen gidip mangalın başında oturuyorsun diyor bana.
Kültür farklılığı canım, başka bir şey değil yani. Kültür farklılığı. <laughs> Ya vardır ya. Daha öldürücü bir soru sorayım. Ömür hangi yemeği yapıyor?
Hiçbir şey.
Hadi canım. Ne yaptın Ömür ya?
Ben söyleyeyim onu kurtarayım şimdi kıvranacak ne yapıyor diye söyleyeyim.
Harbi böyle bir düşündüm ama baktım acaba.
Oo, <laughs> evet hakikaten uzaklara daldı.
Ya ben çocukluğumdan beri biraz annem hakikaten kızım ders çalışsın, kızım şey yapmasın. Ben odamdan çıkmazdım. Yemeğim ayağıma gelirdi, bitince <laughs> götürülürdü. Mutfağa girdiğimi hatırlamıyorum. Biraz herhalde alışmamışlık da.
Çıtı pıtı yetişmişiz.
Çıtı pıtı da değil, bilmiyorum. Sen yemek yemeyi de çok sevmiyorum. Yemek de çok sevmiyorum. Öyle bir damak zevkim de yok.
Çıtı pıtı hiç
Hani vermesen çok acıkana kadar yemek de yemem. Masada otururum. O olursa olur, olmazsa olmaz. Öyle bir hani gurme tarafım da yok. Öyle olunca mutfağa girmek de istemiyorum.
İyi de abi adam işten yorgun argın geliyor.
Mesut
İnsan bir menemen bir şey falan.
Yok yok, o yapıyor bütün hepsini.
<laughs>
çıtı pıtı ne demek? Evin erkek evladı gibi yetiştirilmiş ya. Bildiğin sokakta çocuklarla bilye oynuyormuş, futbol oynuyormuş, dövüyormuş vesaire vesaire. Haksız mıyım? Yani bunlar açık ya dövüyor, işin şakası tabii ki de yani hani böyle vardır ya şey Calamity Jane'ler o tarz biriymiş yani şey yok.
Ha dövüyormuşu da güzelmiş bak. <laughs> Ya tabii canım ya.
Öyle bir şey de beklemiyorum ben Ömür'den. Yani iyi bir aşçı olmasını da beklemiyorum. Cidden çok zamanda keyif alıyorum bilgisayarın başında oturup da.
Sonuç alamayacağını bildiği için <laughs> beklemeyi tercih.
Yo yo hayır. Vallahi Ömür açık söylüyorum sana ya çok böyle sana sinir olmadığım zamanların haricinde cidden sen bilgisayarın başında oturup yazı yazarken hani getirip bir şeyler pişirip yanına getirip bilgisayarın masasının önüne koyup oturup atıştırıp çıtır bir şeyler atıştırıp yazı yazarken bayılıyorum onu seyretmeye. Yani o başka bir şey o.
Sen bir gazeteci için müthiş bir şeysin yani. Ne diyelim hani.
Çok güzel. Yani keyfine doyamazsın onun cidden. Böyle aramız iyiyken yani sempatik böyle bütün aşk sevgi duygularını falan böyle kabarık ve şey yaparken vallahi aç kalıyorum açık söylüyorum sana bazen
Yoksa aç kalıyorum.
O yazılar kolay çıkmıyormuş anlaşıldı.
kıskanıyorum. Git kendin yap kendin ye diyorum. Ama onu pişiriyorum getiriyorum koyuyorum önüne. Mesela karpuz istiyor karpuz getiriyorum falan. Böyle. Ondan sonra şeyden oturup tezgahtan zaman zaman seyrediyorum onu mesela.
Peki birbirinizde hiç sevmediğiniz şey ne? Mesela sen Ömür'ün nesine çok özür dilerim tırnak içinde tilt oluyorsun.
Çok soru sormasına.
Ya dediğim gibi istediğine ulaşıncaya kadar bazen böyle artık beni sinir edecek kadar çok soru sormasına sinir oluyorum.
Niye iyi biliyoruz.
O sürekli niye, neden, onu niye, niye böyle yaptın? Ya o tatmin olmadıysa eğer ona fitil oluyorum.
Anladım, şifre de vermiyor. Hani <laughs> cevap anahtarı şifresi de vermiyor ve soruyor sürekli.
Evet ama öyle yani Allah'tan fark ediyorum neyi öğrenmek istediğini de bildiğim için böyle sürekli kenarından teğet geçiyorum. Ben de onu sinir ediyorum.
Ha.
O açıdan şeyiz yani büyük.
Ama söyle kurtul o zaman neyi öğrenmek istediğini biliyorsun.
Yok hayır canım.
Değil mi? Bak.
Söylediği şey aslında gerçekle alakası olmayan bir şey. Yani o kendi gerçeğini duymak istiyor. Ben de onun aslında doğru olmadığını savunmaya çalışıyorum. Ama biliyorum onun duymak istediği şeyi. Kendim onun doğru olmadığına inandığım için söylemiyorum. Yani istediği şeyi vermemekten bahsediyorum.
Ya keyifliymiş. Ömür sen?
Ferhat her şeyi çok uzatıyor. Ben biraz ondan rahatsızım. Mesela tenis oynuyor, 5 saat oynuyor. Bir şey yapıyor, stüdyoya kayda gidiyor. 4 saat, 5 saat benim hani 4 dakikada normalde bitirilmesini bekleyeceğim bir şeyle 40 dakika uğraşıyor. Çok detaycı ama birçok şeyde başarılı olmasının altında yatan nedenlerden bir tanesi de bu.
Nedeni de o.
Ama ben çok tez kanlıyım, tez canlıyım. Böyle çabuk yapmaya çalışıyorum herkese. O her şeyi o çok daha istikrarlı, yavaş yavaş, sindire sindire yapıyor. Orada birazcık şey yapamıyoruz.
Peki yemeğe çıkacaksınız. Önce kim hazırlanıyor? Kim çıkıyor evden?
Değişiyor bazen ben bazen.
Hiç alakası yok Ömür. Hiç alakası yok. Ben saatlerce aşağıda yani Ömür'ü beklediğim ya çok ciddi. Ya bu iş biraz Safiye ablanın şeyine döndü.
Evet, <laughs> biraz ters oldu ya.
<laughs> Vallahi billahi yani. <laughs>
Pardon. O zaman bir manşetlere bakalım. Ne çıktı şu ana kadar? Evet sevgili reji dinledi bize editörlerimiz. Bakalım manşetlerden neler çıkmış. Evet. Ferhat Göçer dizi tekliflerinde bile tüylerim diken diken oluyor. Çünkü tüyleri diken diken edebilirim dedi. Efendime söyleyeyim, niye sorusu, hakikaten niye sorusu beni öldürüyor dedi ve bunun altını çok kırmızı kalemle çizdi. Bazen kelimelerimle can yakabiliyorum ama bazı kelimeler de benim canımı yakabiliyor diye de orada çok büyük bir dürüstlük yaptı. Kötüsün kelimesi canımı yakar, gerçekten de yakar dedi, ekledi. Hayat keşke şarkılardaki gibi olsa. Yani o sabahları ilk açılan gazete halini pek sevmediğini bugünlerde söyledi. Ömür Gedik ise geceye adını veren manşeti koydu. <laughs> Niye? <laughs> Bu arada bilgisayarım her zaman olduğu gibi karanlık ekrana düştü. Enfes bir haldeyim. Buradan belki yüzlerce soru geliyor ama hiçbirini soramıyorum.